Herkese merhaba. Bugün nefis bir afyon katmeri tarifiyle geldim ve hemen size malzemeleri göstermek istiyorum. beş yüz gram unu mutfak şefimin içerisine alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve alabildiği kadar su ilave edip hamurumu hazırlıyorum. Ben tahminen iki yüz elli mililitre, yani bir su bardağından biraz fazla kullandım. Hamuru bir yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bıraktım. Bir saat sonra hamurumdan bezeler hazırlıyorum. Bezelerinizin büyüklüğü size kalmış. Benim bezelerim limon büyüklüğündeydi. Şimdi bu bezelerin her tarafını yağlıyoruz sıvı yağla. Sonra üzerlerini tekrar kapatıyorum ve on beş yirmi dakika kadar daha mayalanmaya bırakıyorum. Bu tarifte bu mayalanma süresi çok çok önemli. Hamurunuzu sürekli mayalandırmanız gerekiyor. Hamurlar güzel mayalandıktan sonra teker teker elimle böyle hafif üzerine bastırıp açıyorum. Üzerlerine margarin ve tereyağı karışımı sürüyorum. Margarinin ve tereyağın yumuşak olması lazım oda sıcaklığında. Kesinlikle buzdolabından çıkartmayın. Diğer bezeyi bu açmış olduğum hamurun üzerine koyuyorum. Yine elimle bastırarak, e, öbür hamurun büyüklüğünde açıyorum ve tekrar üzerine margarin tereyağı sürdükten sonra diğer bezeyi alıyorum ve bu işlemi bezelerim bitene kadar uyguluyorum. Mayalı hamur olduğu için çok güzel açılıyor ve gerçekten de, e, bu işlemi yapması çok zevkli. Bezeleri böyle hepsini üst üste açtıktan sonra üzerlerini tekrar kapatıyorum ve on beş yirmi dakika kadar daha mayalandırıyorum. on beş yirmi dakika sonra gördüğünüz gibi önce üzerinden hafif elimle bastırıyorum. Sonra kenarlarından aynı, e, el açması börek hazırlar gibi kenarlarından çeke çeke açıyorum. Ne kadar ince açarsanız o kadar da güzel kat kat olur. Şimdi hamuru ikiye kesiyorum. Rulo halinde, e, sarıyorum. İkisini de ayrı ayrı. Üzerlerini tekrar kapatıp tekrar on beş yirmi dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurlar tekrar mayalandıktan sonra bir tanesini, e, tepsime alıyorum. Elimle böyle hafif bastıraraktan açıyorum. Üzerine tekrar margarin ve tereyağı karışımından sürdükten sonra ikinci hamuru da onun üzerine koyuyorum ve elimle bastırarak tepsinin büyüklüğünde açıyorum. Bu uygulamadan dolayı katmerlerimiz piştikten sonra inanın böyle koparırken tel tel ayrılıyor ve üstü de çıtır çıtır oluyor. Şimdi hamurun üzerine bir yumurta sarısının içerisine üç yemek kaşığı yoğurt karıştırmıştım. Bunu sürüyorum ve bıçakla gördüğünüz gibi kesmeden sadece böyle bastırarak çizikler yapıyorum. Yani şekil veriyorum. İstediğiniz şekili verebilirsiniz. Ben, e, rastgele kafama göre şekillendirdim. Bu da, e, katmerimizin piştikten sonra sunumunun güzel olması için.
Üzerine bolca susam ve çörek otu serptikten sonra önceden ısıtmış olduğum iki yüz otuz derece fırında nar gibi kızarana kadar pişirdim ve katmerimiz fırından çıktı. Dediğim gibi üzeri inanın çıtır çıtır olmuştu. İçi de böyle tel tel ayrılıyordu. Mutlaka deneyin diyorum. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.